Merhabalar, Gören Otoservis'ten Taha ben. Gören Otoservis olarak akıllı debriyaj sistemi montajlarımız hız kesmeden devam ediyor. Bugün karşınıza 2017 1.6 dizel motora sahip Peugeot 301 marka aracımıza geldik ve şu an müşterimizin test sürüşündeyiz. Müşterimiz bize şehir dışından geldi. Şimdi kendisinden aracının montajı ile ilgili ve akıllı debriyaj sistemi ile ilgili bilgi alacağız. Abi öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Taha.
Şehir dışından bizlere tercih ederek geldiniz ve akıllı debriyaj sistemi montajını yaptık aracınıza. Şu anda da kendiniz aracınızı test ediyorsunuz. Akıllı debriyaj sistemini daha önce sanırım videolardan izleyerek bizlere ulaştınız.
Evet.
Kendi aracınızdaki uygulama ve videolardan izleyip buraya kadar gelmenize değecek bir sistem mi? Öncelikle buradan başlayalım.
Değecek bir sistem. Daha önce test sürüşünde de bulunmuştum. Gayet keyifli, güzel. Vites geçişleri güzel yani hiç aklınızda bir soru işareti kalmasın. Keyifli oluyor. Daha yarı otomatik oluyor yani aracınız.
Evet. Peki sistem size sizce ne sunacak? Yani ne gibi bir fayda sunacak? Bununla ilgili de ufak bir bilgi verirseniz, yorum sunarsanız seviniriz.
Yani sizi bu yolda, uzun yolda falan yormaz. Arabanızda istop etme derdi olmuyor. Başka ne sunacak?
Peki sizin gibi örnek veriyorum Peugeot aracına sahip bir müşterimiz bu sistemi düşünüyor ve kafasında soru işareti var. Bu sistemi ona tavsiye eder misiniz? Önerir misiniz?
Ben kesinlikle tavsiye ederim. Daha önce yaptıran arkadaşlarım da var. 2 yıldır sorunsuz kullanıyorlar. Hani biz yeni yaptırmış olabiliriz. Arkadaşım 2 yıldır sorunsuz kullanıyor yani bu sistemi. O da gayet çok memnun. Onun tavsiyesi üzerine de geldim. Videolarda da gördüm. Şu an gayet keyifli bir şekilde kullanıyoruz.
O zaman ADS'li aracınız sizlere hayırlı olsun. Keyifli, konforlu sürüşler dileriz.
Sağ olasın. Taha, teşekkürler.
Sizler de akıllı debriyaj sistemi ile ilgili bilgi almak için bizlere sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilir. Uluyol ve Küçük Sanayi'deki şubelerimize gelerek müşteri test araçlarımızda ücretsiz test sürüşlerini yapabilirsiniz.